Pandemi nedeniyle en çok çalışan meslek grubu sağlık çalışanları oldu. Hatta Covid'e bağlı ölümlerde görev şehidi olan sağlık personeli sayısı beş yüzü geçti.
Sağlık çalışanları bazen yirmi dört saat, bazen otuz altı saat aralıksız mesaiye devam ediyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden onlar için ücretsiz ulaşım hakkı geçmişti. Ancak İ B B yönetimi kararı hala yürürlüğe sokmadı.
Uzun süren mesai saatleri, bitmeyen nöbetler sağlık çalışanlarına yetmezmiş gibi daha önce AK Parti ve M H P oylarıyla alınan karara göre sağlık çalışanları İ E T T ve İsparklardan ücretsiz olarak yararlanabiliyordu.
Biliyorsunuz pandemiyle mücadelede en önde mücadele yapanlar sağlık çalışanlarımız. Bu sağlık çalışanlarımızın toplu taşıma araçlarını kullanması ile ilgili bir teklif var. Biz bu teklifi genişleterek sağlık kurumlarında çalışan doktor, hemşire, ebe, aklınıza ne geliyorsa, güvenlikçi, memur, efendim temizlik elemanı, sağlık kurumunda çalışan herkesi toplu taşımadan ücretsiz istifadesinde karar alıyoruz. Bunun da hayırlı olmasını diliyorum.
Bu açıklamayla duyurulan indirime sağlık personeli de destek verince katılımcı sayısı arttı. bir Temmuz itibarıyla sona eren ücretsiz ulaşım hakkının uzatılması gerektiğini söyleyen AK Parti ve M H P'nin İ B B'deki meclis üyeleri konuyu tekrar geçtiğimiz ay gündeme getirdi. Ancak ücretsiz ulaşım uygulaması İ B B meclisindeki C H P'lilere takıldı.
Biz en büyük grup olarak bunun sözünü verdik. Bütün sağlık çalışanlarımıza gerek ben bu komisyon raporunu hazırladığımızı teslim ettiğimizi ilan ederek, gerekse Grup Başkan Vekilimiz Sayın Tevfik Göksu bunu kamuoyuna ilan ederek biz sağlık çalışanlarımıza yapılan bu uygulamanın, bu ücretsiz kullanım hakkının devam etmesi yönünde irademiz olduğunu ifade ettik. Buna rağmen sağlık çalışanlarına on dört gündür bundan faydalandırmıyorlar. Yarından itibaren ücretsiz kullanma hakkınız otuz bir Aralık'a kadar devam ediyor. Bu süreçte her türlü fedakarlığı yapan, canları pahasına bizim insanlarımıza sağlık hizmeti veren tüm sağlık çalışanlarımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhalefetine rağmen biz hak eden tüm çalışanlarımızın hakkının verilmesi noktasında her türlü çabayı göstermeye devam edeceğiz. Bizim yaptığımız bu, bu çabalar onların yaptığı gibi göstermelik bir gösteriş değil, reklam için değil. Aha işte işin esası budur ve biz meclis iradesini gösteriyor, bu indirimin devam etmesi gerektiğini kararını veriyor. Tüm sağlık çalışanlarımıza tekrar hayırlı olmasını diliyoruz.
Yapılan oylamayla AK Parti'nin ve M H P'nin firesiz desteğiyle süresi tekrar uzatılan sağlık çalışanlarına ücretsiz ulaşım ve İspark hakkı İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından hala yürürlüğe konmadı. Ancak İmamoğlu AK Parti ve M H P'nin gündeme getirdiği ücretsiz ulaşımla alakalı kendisine verilen ödülü de almadan yapamadı.
Sağlık çalışanları özellikle pandemi sürecinde ciddi zorluklarla karşılaştı. Yaklaşık beş yüz yakınımızı, meslektaşımızı, arkadaşımızı bu pandemi sürecince kaybettik. Siz kentin sorumlusu olarak sağlık çalışanlarının yalnız olmadığını ifade ettiniz. Onların yanında durdunuz ve onlara destek verdiniz. Biz dört Sağlık Meslek Odası olarak size bir şükran plaketi sunmak istedik. Teşekkür ediyoruz.
Başkan İmamoğlu, İ E T T'nin yıllardır faaliyet gösteren hatlarına cansiperhane bir şekilde çalışan sağlık çalışanlarının maliyetini yüzü kızarmadan açıkladı.
İstanbul'un ulaşım sistemi de çalışmak zorunda. Yani çarkları dönmek zorunda. Bizim e, yani bunu şu buradan söyleyeyim, üç yüz milyon liraya aşkın e, bir katkımız oldu.
İ B B AK Parti Meclis Üyesi Muhammed Kaynar üç yüz milyon liralık maliyete de açıklık getirdi.
Diyoruz ki otuz bir Aralık'a kadar sağlık çalışanlarımız ulaşımdan ücretsiz faydalansın, otoparklara ücretsiz park etsin. Ya sermayeden bile kaybetmezsiniz. Zaten otobüs gidiyor. Sağlık çalışanı da binmiş, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Otoparklar zaten belediyenin malı, orada duruyor. İspark eğer para kazanırsa belediyeye para ödüyor zaten. Para kazanmazsa belediye para falan ödediği yok. Herhangi bir kayıp falan yok. O rakamların hepsi sanal. Hepsi hikaye.
Ve konuyla alakalı Sağlık-Sen İstanbul bir Nolu Oda Başkanı Zafer Caner de konuyu yargıya taşıyacaklarını ifade etti.
Eylül ayı içerisinde de yeni bir meclis kararı, bildiğiniz üzere yeni bir meclis kararıyla birlikte ısrar kararı alındı. Ee, yine AK Parti ve M H P grubunun çoğunluğuyla birlikte maalesef yine maalesef yaklaşık bir hafta oldu bu karar alınalı. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı bu kararı uygulamamakta halen direniyor. Ya biz burada anlamış değiliz. Neden bu ısrar kararı uygulanmıyor? Yani bu bir bakıma ne vicdani ne hukuki. Biz bunu böyle değerlendiriyoruz. Hukukçularımızla da görüşüyoruz. Avukatlarımızdan da destek alıyoruz. Biz bu anlamda uygulanmaması halindeki öyle gözüküyor. Yargıya başvuracağız.
Her fırsatta kişisel reklam çalışmasını ön plana çıkaran, algı operasyonu yapıp mağdur edebiyatında ustalaşan, engellendiğini söyleyerek gerçekleri çarpıtan, gerçek sorular sorulduğu zaman on altı milyonun başkanıyım diyerek kaçamak yanıtlar veren Başkan İmamoğlu bakalım sağlıkçılara ne açıklama yapacak?